Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi üç v bir atacağız. Evet arkadaşlar, üç v dört v bir atacağız veya e, dört, üç v iki atacağız. Öyle öyle atışlarımızı atacağız Skywars Pro ikide. Emerald'ımızı alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde turumuza başlayalım. İlk ama şeylerimizi almayı unutmayalım. Diyecektim ki şeysiz kaldım. Yine kesebilecek miyim acaba? O zaman biz Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk tur gayet güzel bir şekilde aldı gördüğünüz gibi bayağı iyiydi. iki bir sıfır. bir sıfır yeniyor ama ikinci, ikinci tur daha var. Evet, devam ediyoruz. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi go dedik. Baş, başlıyoruz gördüğünüz gibi. Bekle bakayım. Selamünaleyküm. Üf. Çok, çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hop. Çok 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 temiz temiz bir şekilde iş yapıyoruz. Selamünaleyküm kardeş. Hop. Kaçmak yok ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Uy, çok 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 temiz yapıyoruz işimizi gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı basit bir şekilde bir bir oldu. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben dedim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. iki yüz seksen oldu. Evet arkadaşlar, bir turumuz başladı. İlk, ilk tur çok güzel geçiyor. Uy, çok iyiydi Murat. Uy, evet arkadaşlar, iki bir oldu. Murat gayet güzel oynuyor. Murat kazandı. O zaman üçüncü tur. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bir ilk şeyimizi alalım. El, el, elması elmas arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başladı kardeşim, başladı. Uy, çok iyi bir hamle vurduk arkadaşlar burada gördüğünüz gibi.
Uy Murat G G, evet arkadaşlar can iksirini içirtmedik Murat'ın geneli. iki iki diyoruz ki maç daha bitmedi diyoruz ve kazanıyoruz arkadaşlar, daha bitmedi. Evet arkadaşlar iki iki maçımız, yanlış yaptım biliyorum. Ee, yanlış şeye bastım. iki iki maç gördüğünüz gibi kim kazanacak? iki iki. Hemen sıradaki turumuza geçelim. E, evet arkadaşlar böyle turumuz başlamıştır. Ba bayağı güzel hamleler oluyor gördüğünüz gibi. Vurdum. Kaç? Abi Skywars Pro ikide ne, neler oluyor az sonra. Evet arkadaşlar P V P devam ediyoruz bu şekilde. Bravo. E, evet arkadaşlarımız bir uy. Gençlerimizi içtik gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir şekilde devam ediyoruz. Oy. Çok iyi vurulmadı. Daha maç bitmedi diyoruz. Çok heyecanlı anlar. Oo, üç iki evet arkadaşlar, üç iki. Çok güzel skorlar. Bir fark açıyoruz arkadaşlar. Bırakmıyoruz maçı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bu golladık hemen maçımızı. Oy çok çok iyi bir şekilde oynamaya devam ediyoruz. Evet vuruyoruz. Uy üç üç yaptı. Çok kötü durum. Çok kötü. Uy. A- arkadaşlar Murat ne yapıyor ve öleceğiz. No. No. Hadi Murat'ı ak- aklayacağız. Hayır, dört üç. Arkadaşlar bir golladık. Al, al bakayım kardeşim. Selamünaleyküm. Murat cicileniyor mu? Kaçmak yok kardeş.
Uy, Murat dileniyor. Sonuna kadar yeee yendik evet arkadaşlar. dört dört. Easy. Bu maç bitmedi biz bitti demeden. dört dört maç gördüğünüz gibi dört dört. Kim yenecek az sonra belli olacak. Çok heyecanlı anlar. Evet, evet arkadaşlar bir golladık maçı hızlı bir şekilde. Gel bakayım kardeşim. Bekle arkadaşlar. Taktik buldum. Al bakayım Murat. Kardeşim. Uy, beş dört. Arkadaşlar yendik. Evet arkadaşlar rövanş geldi gördüğünüz gibi. Rövanş ediyor bana gördüğünüz gibi. Çok güzel bir duygu yaşıyorum şu an. Uy, beş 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 demek ha, altıda bitiyor sen bilirsin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi golladık maçımızı. Korona, korona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gelecek Murat. Murat'ı bekliyorum şu an. Hop, Murat gelir. Evet. Yes. Bu son tur arkadaşlar. O an çünkü ikram etti. Ben de kabul ettim. Uy, yendim. Hayır. Evet arkadaşlar sıkıştık gördüğünüz gibi. Yes. No. Yenememişiz daha. Kaçma Murat. Kardeşim kaçma. Oy, Murat G G oldu galiba arkadaşlar. Turun kazandı biziz galiba. Murat kaçma yoktu kardeşim. <laughs> Son tur Murat üzülüyor şu an. Uy. Murat kaçamazsın. Uy, kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Evet arkadaşlar bitti. Hocam bitti bitti. altı beş arkadaşlar gördüğünüz gibi. altı beş. Galibiyet. Evet arkadaşlar galibiyet. Evet arkadaşlar çok güzel. Acaba arkadaşlar bir kazandık arkadaşlar. Baştan videomuzun sonuna gelelim. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Murat katılamadı arkadaşlar. Kazandım, galibiyet benim arkadaşlar. Bir altı beş yendim Murat'ı. Kanalıma ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.